Arkadaşlar merhabalar. dört Ağustos'ta bir aslan yeni ayı deneyimledik. Ee, önemli bir yeni ay. Tabii ki diğer tüm dolunaylar ve yeni aylarla beraber. Buradaki ana tema yirmi bir Temmuz'da bir Oğlak dolunayından geçtik. Sert bir dolunaydı. Genellikle hayat planlarımızda bir kararların verildiği bir bitiş enerjisi barındırıyordu. E, şimdi dört e, Ağustos'taki Aslan yeni ayı da aslan temalı, kendi e, lider, kendi sahamız, kendi alanlarımız, ben diyen bir oluşumunda içine adım atıyoruz. Bitişler ve başlangıçların söz konusu olduğu bir zaman dilimindeyiz. yirmi bir Temmuz'da Oğlak Dolunay'ında Ayın Jüpiter'le olan o keskin e, karşıdan gelen etkisiyle birçoğumuz belki de tahmin etmediğimiz olay ve oluşumların duygusal olarak bir takım olay ve oluşların içinde kendimizi bulmuş olabiliriz. Jüpiter orada çünkü büyüten enerjisiyle duygusal olarak yaşanan olayları büyütmüş olabilir. E, Ay Şiron'a da kare bu dolunaya gelirken ve dolunay aşamasında ve dolunaydan bu yeni aya geçiş aşamasında da bazılarımızın canı da yanmış olabilir. Duygusal olarak bu hangi sahalardaysa onu bir sonraki videoda burç burç değineceğim. O noktalardan artık yeni adımlar atarak yeni bir evreye devrildiğimiz bir sürece adım atıyoruz. Şimdi Oğlak Dolunay'ında e, Ay ve Satürn'ün e, Neptün'e de açısı olumluyken, yani duygusal olarak eğer siz durmanız gereken noktada durup doğru adımlar, doğru eylemlere e, başvurduysanız bunun sonucunda ilahi sistemden gelecek ödüller belki bu dört Ağustos'taki yeni ayın başlangıcıyla adımların atılacağı bir süreci işaret etmekte. Çünkü Dolunay'daki o ayın Jüpiter yüz ellilik açısı, şimdiki yeni ayda ayın Jüpiter bir kare açısı. Yani neye karar verdiniz Dolunay'la? Ne bitecekti sizin için? E, ya da bitmesi gereken neydi? E, bir oluş geldi çünkü yüz ellilik karşıdan gelen, belki de sizin beklemediğiniz karşıdan, ikili ilişkilerde, aile ilişkilerinde, iş ortamında karşıdan gelen ve sizin de bir bitiş ya da bununla ilgili bir karar verdiğiniz bir dönem olmuş olabilir tüm burçlar için. Çünkü bulunduğu yerdeki, evlerdeki, o alanlardaki sahalarda. Şimdi ay bu e, yeni ayla beraber Ay Jüpiter'e kare diyor ki kare aşılabilir. Aşılabilecek noktalar bununla açılacak. Bitmesi gereken bitecek, gitmesi gereken gidecek. Ama Karşıdan gelen bir noktada eğer e, duygusal ve Jüpiter olumlu olan tarafta aşılması gereken noktada sistem sizi zorlayacak. Eğer olması gereken en doğrusu, kalınması gereken, devam etmesi gereken ilişkiler, iş, kariyer, her alan. Yani bazımız günlük yaşamın içinde, bazımız aile ve kardeşlerle ilgili. Hangi alansa bu noktalarda bir kare açıyla oranın aşılması yönünde bu dört Ağustos'taki Aslan Dolunay'ı bize bu adımları atmakla ilgili sahalarda önümüze çıkaracak. E zaten e, Merkür ve Mars'a kare zaten iletişimde de biraz zorlanacağımız, bu aşarken belki işte anlaşılamayacağımız ya da anlatamadığımız noktalara evrilebiliriz. Ama bu kadar gergin eylem, iletişim, bu noktaların evrilerek değişebildiğimiz, aşabildiğimiz her deneyim alanı sahalarımızdan Venüs'ün Kuzey Ay düğümü yüz yirmili sekstil açısı var. Sevgi, Venüs nedir? Boğa, sevgi, güven alanlarımız, yaşam sahalarımız, e, boğa beslenme yerlerimiz, e, Venüs sevgi ilişkilerimiz, maddi kaynaklarımız, yatırımlarımız. Yani Mars eylemlerimiz, Merkür iletişim dilimiz, Venüs'te sevgi dilimiz, sevgi, ama orası da güven de var. Orada maddi kaynaklarla ilgili yatırım seçenekleri de var. Eğer dolunayla beliren olayları, biten belki de e, adım atacağımız noktalarda güvenli hissedeceğimiz yerler, güvenli yerleşim alanları, güvenli iş alanları, yeni güven duyulan ilişkiler ya da çözülen, onarılan ilişkilerle yol aldığımızda geleceğe yönelik kalıcı ve geleceğe yönelik de bu aslan yeni ayında, çünkü aslan bendir, sahnedeyim ben dediğimiz noktasında eylemlerimizde doğru kararlar verdiğimizde, çünkü burada Satürn karmanın lordu. Burada en doğru kararları verdiğimiz takdirde e, eylemler düzgün, iletişim düzgün, aşılacak noktalar aşıldığı takdirde e, sistemden geleceğe yönelik de meyveleri toplayacağınız bir süreç. Bu dolunay bazı alanlarda bizleri yordu. E, orada bitmesi gereken bitebilir, yeni iş sahalarına geçişler olabilir, iş birliktelikleri sonuçlanabilir, evlilikler sonuçlanabilir, ikili ilişkiler, arkadaşlıklar. Bakın sakin geçen bir arkadaşlık ilişkilerinin bile e, oğlak ciddiyetinde ben bu ilişkide ne kadarım? Ben e, verdiğim bu yıllık ya da kısa süreli ilişkilerde de bir arkadaşlık ilişkilerinin bile sorgulandığı, süzgeçten geçtiği bir süreç. Yani ben hep varım ama sen neredesin? E ben vardığım noktada sen yoksun. Güven arayışı. Yani o duygusal güvenin de arayışı, ara, arayışında olduğumuz tüm ilişkilerin sorgulanacağı, sistemsel olarak sınavlardan geçileceği ve yeniye başlanacak. İşte aslan ben, ben Benim duygularım, benim saham. Ama aslanın da ne var e, en önemli özelliği, gölge tarafı? İşte çok pofpoflanmak isteyip egoyu dengeleyemediği noktasında en güçlü liderlerin çıkabileceği aslanda işte egoya yenilerek de çok sert davranmamak gerekiyor. E, Kuzey Ay düğümü her tarafı besler. Gelecek yönünde en güzel adımları açtığınız takdirde, çünkü Venüs'ün Kuzey Ay düğümü açısının olduğu bir bu yeni ayda Güneş'in de Kuzey Ay düğümüyle bir açısı var. Yavaş yavaş kişiliğinizi gösterdiğiniz alanlarda ödüllerin maddi ve manevi toparlanacağı bir e, yeni alanlara adımlar atıyoruz. E, zaten Merkür Başak'tan artık çıkıyor. E, Merkür Başak'ta, pardon Venüs Aslan'dan çıkıyor. Merkür Başak'ta zaten daha e, süzgeçten geçen bir iletişim, da, daha aklı selim e, bir e, Merkür iletişim dilinin ortaya çıktığı noktada Venüs Aslan'dan geçip artık son derecelerde, çünkü o e, yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerden çıkıp Başak'a doğru geçerken e, ben sevgide ne arıyorum ya da işte sevgide her türlü ilişkide, sevgi ilişkilerinde, evlilikte, ortaklık ilişkilerde, yatırımlarda ya da arkadaşlık ilişkilerinde de e, aradığınız, kendinizi görmek istediğiniz noktalarda sizin tarafınızdan ya da size çıkan bir sınavlarda söz konusu olabilir. Zaten Venüs Başak'a, e, Venüs Başak'a geçtiğinde de e, Venüs Başak'ta titizdir. İlişkilerin iyice sorgulanacağı bir döneme de adım atıyoruz. Deneyimlerimizden yol alarak daha yeni arkadaşlıklar, sağlam arkadaşlıklar, yeni ilişkiler hayatımızda olacak. Mars'ın zaten Ay'la, Mars ve Jüpiter ikizlerde, Ay'la açısı da ikizler nedir? İletişimdir, Merkür'dür, girişimdir. E, bu noktada adım atılan noktalarda eylemleri de e, ödüllendiren e, bir oluşum söz konusu. Yani duygusal olarak e, karmadan gelen sınavlar aşılırken bir aslan kimliğinde kişiliğimizi eylemlere döktüğümüz noktasında buradan zaten Jüpiter en doğru hak edişleri bu zaman diliminden başlayarak da hayatımıza geçirecek. Bu yeni ayda en önemli olan Mars'ın Ceres'le karşıtlığı. Ceres de bizim oradaki bir bereketimizdir. Ceres'te Oğlak'ta ciddiyetle kariyer alanında adım attığımız her noktada bazen eyleme geçmekte ya da bize karşı yapılacak eylemlerde de e, beklemediğimiz noktalar olabilir. Şöyle işte belki hak ettiğini düşündüğünüz bir kariyer, E, işte maaş artışı beklediğiniz bir noktalar. Burada karşı taraftan da beklemediğiniz hamleler hayatınıza gelebilir. Ama Mars ikizler hareketli bir şekilde Ceres'te Oğlak'ta, Oğlak ciddiyetinde adım attığımızda zaten Mars'ın Ay'la o e, açısı e, bize e, Jüpiter'in de e, en azından o ödüllerini hayatımıza yansıyacak. Zaten Dolunay'dan çıkarken Güneş, Satürn ve Oğlak Dolunay'ından çıkarken Satürn ve Neptün'e yüz yirmilik yaparak adım attığımız bir yeni aya geçiyoruz. Kişiliğimizle, aslan kendimizi göstermek istediğimiz sahalarla en doğru e, karmanın lordu, yazılı kurallara uygun, ahlak, doğruluk, dürüst bu eylemlerde doğru davrandığınız takdirde ilahi taraftan ödüller hayatınıza yansıyacak. E, yani tüm evlilik olabilir, ikili ilişkiler olabilir, sevgi ilişkileri olabilir, kariyer alanları olabilir. Hepsinde kendinizi göstermek istediğiniz sahalarda e, hak eden hak ettiğini alarak yıldızının parlayacağı bir döneme de adım atıyoruz. Bugün zaten iki sekiz enerjisi var. dört sekiz, e, dört sekiz iki bin yirmi dört, dört sekiz sekiz, e, Aslan, e, özünde aslında tüm burçlarında olduğu gibi aslan popoflanmanın temelinde de ne var? Sevilmek, e, bir görülmek ister. E, dört de zaten dört enerjisi kalp ve sevgiye yönelik bir açılan kapı gibi bu yeni ay. Sevilmek isteyeceğimiz, kendimizi göstermek isteyeceğimiz ama sevilemiyorsak, güven duygusunun olmadığı noktasında o kapıları da bu Temmuz'un sert e, oğlak e, dolunayla kapatıp yeni aşamalara da daha sevgiyle, daha lider ben diyerek adım atacağımız bir sürece işaret etmekte. Kalbin, sevginin kazanacağı ve sekiz orada belki abartılı aslanın da abartılı noktasında Venüs aslandan çıkarken zaten e, orada e, o zor derecelerde belki her türlü ilişkide karmadan gelen etkileri de kucaklayarak geçiş yaptığımız bir e, yeni ay olacak. E, Güneş ve Kuzey Ay düğümü açıları e, hepsi bizim kendi tekamül yolunda yol alacağımız bir süreci işaret ettiği için yıldızımızın da parlayacağı, kendimizi daha rahat hissedeceğimiz bir noktalarda yeni başlangıçları yapacağımız bir süreç. dört Ağustos tam yeni ayın akan yoğun enerjisi. Tabii ki Ağustos'ta şimdi e, Merkür de retroya geçiyor. E, ama yine de e, ondan sonraki, şimdi Merkür retro E, tabii ki açıklamaları görüyorum. Ona da ayrı çekeceğiz. Merkür Retro ve hayat bitti değil ama işte Merkür Retro bugün Instagram kapandı. Yani Merkür Retro'nun da yeryüzüne, Merkür'ün o retro pozisyonda yeryüzüne verdiği enerji, e, aksayan, belki kapatılan Instagram, belki yavaşlatılan internet bu sahalarda önümüze çıkıyor. Ama her Merkür Retro'yu hep sık yaşıyoruz. Hayat mı duruyor? Hayır. Ama Merkür Retro'yu biriken işleriniz, biriken zihniniz. Mesela Aslan yeni ayında da ne yapmak istiyorsunuz? Hayat sahasında nerede yer almak istiyorsunuz? Merkür çizmektir. Çizip planlamak ve aslan ışıltısıyla imgelemek çok önemli. Ee, yeni aydan sonra, dördünden sonra beş, altı, yedi, bu sekiz, dokuz gibi işte Merkür günü çarşamba, e, Jüpiter ve Venüs günü cuma, bu tür e, girişimler, iletişimler için e, önemli. Yani Merkür retroya girdi ve Ağustos'ta kaput muyuz? Hiçbir konuşmayacağız. Hayır, tabii ki e, girişimlerimizi bulunacağız zaman kalitesinde, haritalarınız ölçüsünde. E, başlangıçları yeni ayın o akan yoğun enerjisinden iki üç gün sonraya başlamakta. E, Merkür'ün gölgeli yanları ve Merkür retrodayken de e, evlerin temizliği, biriken e, dağınıklığınız, biriken notlarınız, çalışmalarınız, bunları toparlamak adına da çok olumlu bir süreci işaret etmekte. Umarım ki bu Aslan yeni ayı ışığımızın parladığı ve evrene hepimizin farklı tekamül yollarında ışığın yayıldığı, bütünün en yüksek hayrına ve hayatlarımızın da en kılıt kilit noktalarına ışık tutacak bir şekilde ışığını yaymasını temenni ediyorum. Diliyorum. Öyle de olsun.